Yarışseverler, yirmi dokuz Nisan Pazartesi Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Belki kısa bir aranın ardından birlikteyiz ama uzun zaman sonra Bursa yarışları heyecanını sizlere yaşatmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününü daha takip edebilirsiniz. Umarım söylediğimiz isimlerin birçoğunun kazandığını görmek nasip olur. Ben yarışları koşturdum. Bursa'da yedili plaseden başlayarak bana göre şanslı olabilecek gidişatlardaki en şanslı ilk sıradaki isimleri sizlere anlatacağım. Hepimiz için keyifli bir gün olmasını diliyorum. Haftaya Bursa yarışlarıyla başlayacağız. Salı gününün deklareleri yapıldı. Kocaeli'de çok güzel yarışlar var. Veteriner hekimler koşusu var ki Mavi Kılıç koşacak. Rakiplerinden Kazeni Katsu olacak. Tüm detaylarıyla yine Kocaeli yarışlarında da haftanın ikinci gününde hep birlikte heyecanı yaşayacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, tüm detayları öğrenip heyecana dahil olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. Bizim A G F'miz yoktur sevgili dostlar. Önemli olan bizim için önce gidişat, sonra iyi attır. Biz bu neticeyle A G F tablosunu belirler, oyunlara iştirak ederiz. Her gün altılı ganyan bulmuyoruz ama doğrunun yanında durmaya da özen gösteriyoruz. Bugün verdiğimiz bazı isimler belki şanssız kalacaklar ama bir sonraki yarışta mutlaka karşımıza çıkacaklar. O yüzden sizlerden ricam, aynı yerde buluşuyorsak cesaretli davranmanız olacaktır. Buluşmuyor muyuz? O zaman ne yapacağız? Kendi tuttuğumuz atın peşine gitmeyi unutmayacağız. Günün üçüncü koşusuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Bursa yarışlarında start aldığı son yarışında altı ay sonra toplamda dördüncü yarışını koşan, kendini bulan, aslında kontrollü kazanan, bugün de doğru yere kalıp hücumunu etkili yere yapacak olan dört numaralı Lord of Yıldızer Nevzat Avcı'yı tanıdı. Özellikle bugüne kadar bin dört yüzde bin iki yüzde altıda dört yapan Lord of Yıldızer birinciliğin güçlü adayıdır. En azından yedili plasenin ilk ayağında ilk ikiden düşmemek için gayretini gösterecektir sevgili dostlar. İsmail Hakkı Safoğlu yazmış, iyi akşamlar, bol şanslar demiş. Teşekkür ediyoruz sevgili dostumuza. Geldik günün dördüncü koşusu. Haftanın ilk gününde Bursa yarışlarında ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına. Start aldığı son iki yarışında kendini bulan, her adımında vitesi arttıran, her ne kadar yaklaşık iki aya yakın bir arası bulunsa da bana göre uygun rakipler yanında doğru yerde duracak olan, bir rakibini önüne bir rakibini de arkasına alacak, düzlüğe etkili koşmasını beklediğim, daha önce bin sekiz yüzde bir kez koşup kazanan bir numaralı Baduturu, sevdiği jokeyi, anlaştığı jokeyi Mehmet Kaya ile üçte üç yapmaya yakındır sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız atlar varsa küçük dokunuşlarla ilave etmeyi unutmayacağız. Geldik günün beşinci koşusu üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin on beş handikap mücadelesinde start aldığı son üç yarışını toplamda yedi ay sonra koşan, son yarışında iyi bir atı Zisino'yu geçen, kötü görünmeyen, bugün de apranti indirimine giden Chariot'ın anne kardeşi olan ki gün içinde Chariot'ın yarış hayatının noktalandığını öğrendim. Çok da üzüldüm. Gerçekten iyi bir mesafede Myler kum atıydı. Ama ne yazık ki artık onu izleyemeyeceğiz. Kardeşi de büyük sorunlar atlattı. Ona rağmen yüreğini ortaya her daim koydu. Bugün de bir numaralı El Transcantabrico birinciliğin güçlü adayıdır. Apranti indirimine giden bu isim doğru yerde durup hücumu da etkili yapacaktır. Halil İbrahim Şenkuş, Cankuş emeğine sağlık, bol şanslar demiş. Teşekkür ediyorum dostumuza. Ve geldik günün altıncı koşusu Arap atların mücadelesi. dört ve yukarı Arapların yarışında güzel bir mücadele. İyi atlar, son dönemin formda atları start alacak. Start aldığı son yarışını bu sene koştuktan sonra yaklaşık üç buçuk ay ara veren, son haftalarda idmanlarını hızlandıran, taylığında Canmete koşarken o günlerde içimden geçirdiğim, acaba Selim Kaya olsaydı nasıl biner dediğim bir ata bugün Selim Kaya binecek sevgili dostlar. Baktığınızda çok güzel bir eşleşme benim adıma. Çünkü bu atın babasına, Tamer'in oğluna Selim Kaya iyi binerdi. Bugün Alper kardeşimle de, İbrahim Alper Tamer'le, yani İbrahim Tamer'in özbeöz torunuyla beraberdik. Onun sohbetini yaptık sevgili dostlar. Halen de beraberiz aslında. Ee, sohbeti yaparken Selim abiden söz konu açıldı. Orada Tamer'in oğlunu yad ettik. Yarın da Can Mete'ye binince, bir Tamer'in oğlunu yavrusuna binince Selim Kaya, insan tabii ki merakla bekliyor. Hazırlıklar olumlu. Bursa'da bugüne kadar üçte iki yapan, en büyük istatistikse bin dört yüzde yedide yedi yapan, hiç geçilmeyen bir Can Mete'yi bakalım kim geçecek? Merak konusu, geçebilecekler mi? Hepsini yarın saatler on altı otuzu gösterirken izleyeceğiz. Ahmet Çalışır, iyi akşamlar güzel insan, Tarsus'tan selamlar demiş. Tarsus'a selamlar. Alemin kralı burada, başka yerde aramayın demiş. Ferhan abiye de, Ferhan Çetin'e de selamlarımızı gönderelim.
Geldik günün yedinci koşusu üç yaşlı İngilizlerin kısa vade altı mücadelesinde start aldığı son yarışını sentetik pistte dahi çok koşan, bana göre bulabileceği en iyi gidişatı iyi de bir jokeyle bulan, el değiştirdikten sonra her adımında sınıf atlayan, belki de klasik bile görebilecek bir at olan, son dönemde formunu arttıran dört numaralı Sea of Reality bugün Nevzat Avcı ile yarışın doğru yerinde kalıp hücumunu yapıp birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Tabii ki sizlerin tuttuğu, değer verdiği atlar varsa ilave yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Son iki koşuya geldik. sekizinci ve dokuzuncu koşuyu da yorumlayıp bugüne noktayı koyacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını yeni haftada at yarışlarının yeni sezonunda yaşayıp ses kaydını dinleyip on lira ve aşağısında oluşan şablon önüyle oyunlara iştirak etmek isterseniz Yarış Günleri ailesinin içinde yer alıp anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Yarış Günleri ailesinde olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp Yarış Günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. Mesut Aksaç yazdığın ganyan olsun, Hasan Dolmaz demiş. Hasan da o da olmaz demiş. Teşekkürler, selam olsun ona da. Oğuzhan, Oğuz Aslan da teşekkürler kardeşim demiş. Ona da selamlar. Altıncı koşudan sonra günün yedinci koşusunu da yorumladık. Sıra geldi sekizinci koşu. üç yaşlı Arapların mücadelesi. Dişilere ait yarışta bana göre iyi bir tay var. O da yarın belki de adının hakkını verip birçok yarışseverinde umudu olacak taylardan biri. Yarın muhtemelen yüzde elli A G F'yi geçebilecek potansiyele sahip taylardan gördüğüm sekiz numaralı umudumuz ilk yarışını iyi bir taya Şeker Halhal'a kaybetti. Bugün Vedat Abiş'e emanet edilen sekiz numaralı umudumuz yarın Bursa'da ikinci altılı ganyanda hepimizin umudu olursa ne ala. Olmazsa da canı sağ olsun, bir sonraki yarışta takip etmeyi unutmayacağız. Rakantim nasıl koşar demiş. Kötü bir at değil. Son dönemde kendini toparladı. E, istediği yere kalırsa mutlaka yine yarışta sürati bulması halinde sonlarda etkili koşacaktır. At yarışı bilginize ihtiyaç duyan bu kadar insana yardımcı olmak bir sanattır demiş. Estağfurullah, ben elimden geleni yapıyorum. At koşuyor, baht kazanıyor. Sonuçta her zaman söylüyorum, at yarışının bileni yoktur. Altılı ganyanın bileni yoktur sevgili dostlar. Zaten ben hep söylerim, benim gidişatım gerçekleşirse benim atım en kötü ikinci kalır. Yeter ki atla jokey bütünleşsin. Sonrası nasip kısmettir. Gördüğümüzü de söylemezsek bize yakışmaz sevgili dostlar. Ne görüyorsak onu söylüyoruz. A G F benim için hiçbir şeydir. Çünkü ben at yarışlarını A G F'ye göre değil, Hasan Dolmaz'ın A G F'sine göre oynarım. Yeter ki önüme düşsün. Bugüne kadar burada altmış liralık atı da verdim. bir lira sıfır beş kuruşluk atı da verdik. Yeter ki inandığımızı paylaşalım, dostlara yardımcı olalım. Son koşuyu da yorumlayıp güne noktayı koyacağız. Sizlerden yine videonun altına Nacizane düşündüğünüz iki kelamı paylaşmanızı rica ediyorum. Geçen sağ olsun dostlar yüz yorumu geçtiler. Belki bugün yüzün de üstüne çıkarlar. Sizler ne kadar destek olursanız, videonun altına yorum yaparsanız, beğenmeyi unutmazsanız ben de her zaman siz değerli YouTube izleyicilerin karşısında olmak için özen gösteririm. Ama sizler sessiz kalırsanız ben de sessiz kalırım sevgili dostlar. O yüzden her zaman birbirimize tutunacağız. Atları doğru koşturmaktan yana olacağız. Bunu asla unutmayın. Ve geldik kapanış. Güne noktayı koyacağımız yarış. Çok zor bir yarış. Çok kararsız kaldım. Yarın mümkün oldukça bu koşuya da hepsi getirmeye özen göstereceğim. Kendi kuponum olsun. Eşlerimizle, dostlarımızla yapacağımız kupon olsun. Ama yarışta da özellikle bir şanslı isim var. Bugün aprantisi İbrahim Sefa Söğüt'le bu yarışa katılacak olan, son yarışında kazanan, aslında üst üste yarış hayatı boyunca bir kez kazanan, bugün de ikinci kez üst üste kazanabilecek bir gidişatı bulan, eğer aprantisi heyecan yapmayıp yüz elli metre bir yarış yapıp sadece atı tutarsa, doğru yere kalırsa bir numaralı Havzalı birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Son kazandığı yarışta belki de Havzalı için kötü cümleler kurmuş olabilirim. Kötü cümleden kastım şu: o gün Havzalı geldiğinde sevgili dostlar dedim ki bir sonraki yarış en geri gelir dedim. Yarın en geride gelebilir ama bugünkü yarış gidişatı Havzalı'nın bir tık iyi koşabileceğini göstermektedir. Siz yine çıtı pıtı çıtır kuponlar yapmayı unutmayın sevgili dostlar. At yarışı bitmez. Baktınız hoşunuza gitmedi. Sakin kalıp salı gününü, belki çarşamba gününü bekleyebilirsiniz. En doğru oyun inandığınızdır sevgili dostlar. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak etmeyi unutmayın. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hayırlı haftalarınız olsun. Yazdığınızda her daim ganyan olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Hasan Doğar'a aslan parçası kardeşim yazmış. Çok teşekkür ediyorum. Tüm herkese selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni günlerde görüşmek üzere. Video paylaşınca yorum atmayı, Gmail hesabı kullananlar unutmasın. Hoşçakalın.